Ben Paro'yu eve götüreceğim. Paro.
Efendim?
Eşim buradaydı, onu gördün mü?
Az önce çıktı efendim. Bana eve döneceğini söylemişti.
Laila. Bir daha sakın karşıma çıkayım deme. Buna pişman olursun.
Kimsin sen? Çöz çabuk beni.
Bakıyorum da hala eskisi kadar güzelsin Laila.
Kimsin sen?
Seninle buluşmamız biraz zaman aldı. Ama geç de olsa karşımdasın işte. Eski dostum Rudra Pratap ne durumda, neler yapıyor? Senin ne güzel gözlerin varmış öyle. Ama onları şu an benim için güzel kılan, bana yansıttığın o güvensizlik ve korku hissi. Sakın değişme, anladın mı? Daima böyle kal. Rudra'ya ileteceğin mesajı götürürken yine böyle korku ve endişe dolu bakmanı istiyorum çünkü.
<laughs> Çok komik Bay Tejavat. Sizde hiç zeki adam havası yok. Gözlerime biraz daha yakından baksanıza. Çünkü orada korku değil, sadece keyif göreceksiniz. Keyifli olan ne biliyor musunuz? Koskoca sarayları olan görkemli bir kral böyle küçük bir tavşan deliğine girmiş ve dünyadan saklanıyor. Her neyse, geçelim bunları. Başka bir şey sormak istiyorum. Ne mesajından söz etmiştiniz? Hem mesajı Rudra'ya ileteceğimden nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Çenen çok iyi işliyor, ağzında iyi laf yapıyor senin.
Rudra'ya ne zamandır yapmak istediğim gayet makul bir teklifim var. Eğer anlaşabilirsek bundan hem ben karlı çıkacağım hem de o. Hem o hem de ben mutlu oluruz. Bir tür iş anlaşması diyelim. İş yaparken aracıları bile iyi seçeceksin. İşin ehli kişilerle çalışmazsan anlaşmayı rüyanda görürsün. Bu arada tabii benim aracım olacak kişi ya çok cesur olmalı ya da çok aptal olmalı. Bana gereken işte böyle biri.
Parvati hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Sanırım Parvati'yi hatırlıyorsunuzdur. Hani sizi iki darbede yere seren kız. Yani tabii dövmemişti ama gözünüze acı toz biber fırlatıp kaçmıştı.
Bana bak kızım, o diline hakim ol yoksa karışmam. Bil ki benim kılıcım senin dilinden de keskindir. Bir anda öfkeden delirirsem seni öyle küçük parçalara ayırırım ki yakınların cesedine son bir veda töreni yapmayı başaramazlar. Şimdi söyle bakalım. Mesajımı Rudra'ya iletecek misin, iletmeyecek
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।